You make me wanna be with somebody. You make me wanna be. You make me wanna be.
Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayliz. Bugün yeni bir ders çalışma videosuyla karşınızdayım. Günlerden çarşamba, şu anda saat akşam 8.30. Normalde biliyorsunuz ki ben videolarımı gündüz çekiyorum. Gündüz ders çalıştığım için. Ama bugün bir yaklaşık 200 saat uyudum. O yüzden ders çalışmam akşama kaldı. Bir de biliyorsunuz ki Ramazan, işte oruç falan tutuluyor. Dedim ki böyle bir akşam ders çalışma videosu çekeyim. Sahura kadar kalmam çünkü zaten erken uyanıyorum sabahları 5.30'da. O yüzden hani böyle bir 12'ye kadar falan dedim beraber çalışacağım. Sizin için de farklı bir video olmuş olur. Şimdi neler yapacağız? Ne yapıyorum? Ondan biraz bahsedeyim. Haftaya sınavlarım başlıyor. İlk sınavım matematik, pazartesi günü. Salı günü kimya ile tarih, çarşamba da biyoloji ile din var. Bu 3 gün çok önemli benim için. Özellikle salı günü kimya ile tarihin olduğu gün çok önemli. Çünkü ikisi de birbirinden yok. İkisini de hiç bilmiyorum. Neyse, halledeceğiz inşallah. Şimdi ben dün ne yaptım? Dün dershanem vardı. O yüzden sadece eve gelip tarihten özet çıkardım. Okulda 4. üniteyi çıkarmıştım. Eve de gelip 3. üniteyi çıkardım. Şöyle. Neler yaptığımdan bahsetmiyorum. O yüzden bir bahsedeyim. Bu. Bir de ben geçen gün sindirimden özet çıkardım. Sindirimini hem bizim okuldaki hocanın yazdıklarından çıkartıyorum. Yani hem o hem de YouTube'dan izlediğim videoları ortak bir özet çıkarıyorum. Nedense kendim özet çıkarınca daha rahat ediyorum ve daha iyi anlıyorum. Ne kadar yazarak anlamasam da. Yani okulda yazmıyorum. Köle gibi evde özet çıkarıyorum. Bu da ayrı bir mallık seviyesi ama neyse. Bir 7 sayfa falan var herhalde. Geçecek böyle. Görüyor musun ne kadar çok özet çıkarmışım. Bu şekilde. Şimdi bugün okulda bu biyolojiyi tekrar ettim. Bir de hocamız test vermişti. Onu birazcık çözdüm vesaire. İlk önce geçen gün bir kaynak aldım. Birkaç tane yaz için. Onları sizlere bir göstereyim. Ondan sonra ise hemen bugünkü ders çalışmamıza geçelim. Şimdi ilk önce sizlere aldığım kaynakları bir göstereyim. Ben bu arada hiç bahsetmedim sizde işte dershaneye gideceğim mi gitmeyeceğim mi diye. Yazın dershaneye gidiyorum arkadaşlar. Yazın ve 12 olmak üzere dershaneye yazıldım. Tekrar aynı dershaneye. Bilmiyorum verimli olacak mı olmayacak mı. Yazın nasıl gidip geleceğim hiçbir fikrim yok ama halledeceğiz. Yazın da şöyle olacak. Temmuz'da başlayan bir 7 haftalık TYT kampım var. O da komple TYT'yi bitireceğiz. Sonra bir haftalık bir hızlandırılmış TYT var. Ondan sonra işte bitiyor yaz kampı. Okul zamanı tekrar açılıyor. Okuldan da erken sürede. Ben de böylece TYT'yi halletmek amaçlı TYT kaynakları almaya başladım. Onları bir göstereyim sizlere. Şimdi TYT sosyali halletmek için bir kaynak bakıyordum. Bu Apitop Yayınları'nın TYT sosyal bilimler konu özetini gördüm. Bunun fen bilimleri olanı da var. Onu da bakmayı düşünüyorum. İçi çok güzel. Büyük ihtimalle ben TYT sosyali komple bundan hallederim. Çünkü zaten özet çıkarmakla uğraşamam. Bir de bende şey de var biliyorsunuz. Onlar sayısal derslerim var. ENS yayınlarının hani Defterleri var ya, onlar da var da. Hem oradan hem buradan halletmişim ve çok kişi bundan hallediyormuş ve içi falan çok güzel. Tam böyle görselli falan. Bence TYT Sosyal bunu halledilir. Size bir bakın istiyorsanız. Bir de bunun herhalde test kitabı olan versiyonu da var. Onunla ikisi de beraber yürütmeyi düşünüyorum TYT Sosyal'i. Yeter bence bu. Yani böyle birkaç kaynak. Böyle göstereyim. Sonra Çapraz'ın TYT Biyoloji Soru Bankası'nı aldım. Fark ettim ki biyolojiden çok kaynak yok. TYT ve AYT açısından. O yüzden bu biyolojisini aldım. İçi çok güzel ya. Bu Çap Plus'ın şey çok güzel oluyor içleri. Şöyle. Bu şekilde. Ve Rengin Problemler Soru Bankası'nı aldım. Problem çözmüyorum. Geometri çözmüyorum ben. Özellikle benim geometri çözmem gerekiyor. Çünkü benim geometrim yok arkadaşlar. Ben geometri yapamıyorum. Hatta bu yüzden çemberi de yapamıyorum matematikteki. Şu an geçtiğimiz yani konudakine. Bu da böyle. Bunun içi bu arada. Bunu bana arkadaşım önermişti. Bunun içinde böyle en başta soruyu, hani konuyu böyle minicik anlatıyor. Sonra böyle birkaç örnek verip kendi çözüyor. Sonra test veriyor. Şu mantıkta. O yüzden çok güzel. Bu da bu şekilde. Son olarak da bu fiziğin bilgi sarmalının TYT branş denemelerini aldım. Biliyorsunuz ki bu bilgi sarmalının denemelerini biriktiriyorum ben. Ki yazın çözebileyim diye. Özellikle TYT alıyorum şu an ki yazın hani işler işler konuyu çözerim diye düşündüm. Yani Türkçesi ve matematik de var bunun. Öyle. Bu da bu şekilde şimdi. Evet, kaynaklarım bu şekilde. Şimdi ben neler çalışacağımı bir ayarlayayım falan, bir kafamda kesinleştireyim. Sonra ise ders çalışmaya başlarım. O zaman ders çalışmaya başladığım zaman görüşürüz. Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Bizim kimyada hem işte sıvı çözeltiler çıkacak hem de dördüncü ünite yani enerji ünitesi çıkacak. Dedim ki bu sıvı çözeltiler ünitesi çok uzun. Ben bu sıvı çözelti ünitesini bırakayım. Direkt dördüncü üniteye başlayayım. Çünkü dördüncü ünite kısa. Çok da bir şey yok. Böyle 200 sayfa falan. Bugün bitiririm yani dördüncü üniteyi. Çünkü diğer türlü ben halledemem. Kimyayı halledemem arkadaşlar. Ve zaten hani bu şeyler falan var ya işte molarite, molalite, onları falan zaten halledemem. Çünkü ben daha molaliteye başlamadım bile. Molalite ile şey yok bende. Kolegatif yok. Halledemem diye düşündüm. O yüzden onları bırakıyorum. Ve direkt ben enerjiye başlıyorum. Enerjiyi bugün bitireceğim. Benim hocamdan izleyeceğim. Hem o var hem de bu çapın bende vafları var. İşte dersinde ver demiştim onlar. Oradan böyle işleye işleye gideceğim. Bir de bu bilgisayar soru bankası var. Oradan işleyerek bugün 4. üniteyi bitiriyorum kimyada. Salı günü sınavım bugün nereden? Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi, Salı. Önümde 5 günüm var. 5 günde 2 ünite halletmem gerek. Yapacağım. İnşallah yapacağız. Şimdi ben hemen size izleyeceğim videoyu göstereyim ve ders çalışmaya başlayayım. Şimdi saat tam 9 oldu. Ben bu benim hocamın videosundan başlıyorum. Burada enerji anlatıyor. Sonra entalpi videosu var. Oradan devam ederiz ve bugün bitiririz. Şu özetlerden bakarak halledeceğim. Evet, şimdi ders çalışmaya başlıyorum.
Merhaba gençler. Sıra nereye geldi? Kimya. Biliyorsunuz eskiden burada sistemleri vardı. Sistemleri kapalı sistemleri denebilir arkadaşlar. Geri kalan basit aslında burada. Peki Biz aldığı ya da verdiği ısı entalpi adını vereceğiz, tamam mı? Yani alınan ya da verilen enerji neymiş arkadaşlar? Geri kalan sorularda da dipten gördüğün zaman son eksi ekleyeceğimiz aklımıza gelsin. O halde bizim için madde miktarı da bizim önemli. Başka sıcaklık ve basınç da bizde önemli. Neden? Neler aldığı için maddenin cinsine, miktarına, sıcaklığına, basıncına ve maddenin fiziksel
Yani şu anda tek sorguladığım şey, hani bir saat geçmiş. Bir saatte hani maksimum böyle 5-10 dakikalık mola vermişimdir. Bir saatte 35 dakikalık videoyu bitiremedim ve 13. dakikasındayım daha. Yani <sighs> kimya anlamak çok zor arkadaşlar. Buna karar verdim. Neyse, devam ediyorum. İnşallah saat 10 oldu. Bir 12'ye kadar çalışacağım herhalde. Uykum yok aslında yani. Deyip esnemem peki. <laughs> Yani uykum var da uyudum, o yüzden uyumayayım. Ve zaten yani 2 ders edebiyat. Bir uyurum mis. Sonra İngilizce'de özet çıkaracağız. Öyle. Hadi o zaman devam edelim. Evet, aradan 2 saat geçtikten sonra ilk videoyu bitirdim. Alkış bana. Niye böyle oldu ya? Yetişmedi. Niye geçmedi vakit anlamadım. Neyse. Şimdi buradan bir de ben özet falan çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Böyle devam ediyor. Çıkardım çünkü bunun özetini çıkarmamışım. Şöyle entalpi türleriyle alakalı. Bir tane de standart oluşum entalpisi diye bir video var. Burada bu arada soruya, yani soru çözümüne geçtim, ben onu bıraktım. Şimdi devam eder miyim bilmiyorum. Hani çok çalışacaktım ben. Ne oldu? Çalışamadım.
Hep böyle oluyor arkadaşlar. Ben bu telefonu buraya getiriyorum ya. Getirdiğim an benim bütün düzenim, dengem, her şeyim bozuluyor. Ama gerçekten daha iyi çalışıyorum yani. Niye öyle gözükmüyor anlamadım. Ben bir gideyim biraz dinlenim. Saat bu arada 12'ye yaklaştı. Şu an 43 geçiyor. Bir video daha izlerim ya da bunun testini yaparım. Bakacağız ona ya da daha da çalışmam. Bilmiyorum. Halledeceğiz. Şimdi ben bir gideyim, sonra tekrar gelirim. O zaman daha sonra görüşürüz. Evet, şimdi ben tekrardan yukarı geldim. Saat şu an tam 12:10. 5 saat 20 dakika sonra uyanacağım. <laughs> Uyuduktan sonra yani. Ama devam edeceğim. Devam edeyim. Zaten evde uyudum. Yani okula da gidip de uyuyacağım. Aynı şey yani. Bunlar niye kopmuş? Allah Allah. Ne yapacağım? Bu entalpiyle alakalı böyle birkaç soru var bu şeyde, hocanın verdiği şeyde. Ona bakayım. Şu bilgisayardan biraz özetlerine bakayım. Ya bugün halledeyim diyeceğim de nasıl halledeceğim ki ya? Entalpi değişimleri falan filan var. Çok zor ya. Ağlamak istiyorum gerçekten. Neyse yani bir 1'e kadar bir saat daha çalışır bırakırım herhalde. Neyse hiç uzatmayayım. Telefonu zaten uçak moduna aldım. Çünkü uçak modunda olmayınca çalışamıyorum ve o yüzden gördüğünüz gibi yarım saatlik video 2 saate uzuyor. O zaman şimdi tekrardan ders çalışmaya başlıyorum. Evet, herkese selamlar. Saat şu an bir çeyrek falan böyle. Ben de açışımı burada bırakıyorum. O entalpide yazdıklarımı tekrar ettim ve şu işte hocanın verdiği PDF'de sorular vardı, onları çözdüm. Bu kadar, başka da bir şey yapmadım. Yatayım ki sabah uyanabileyim. Bu videoyu dediğim gibi büyük ihtimalle kütüphane videosu da birleştireceğim. O yüzden öyle bir ortak bir video olacak. Uykum yok. Umarım uyuyabilirim. Deyip yine esniyorum. Uf. Neyse. Umarım video beğenmişsinizdir. Sizin nasıl gidiyor çalışmalarınız? Neler yapıyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi yaklaşık 3 saat sonra falan sahur var herhalde. Ben oruç tutmuyorum. Allah oruçtan oruçlarını kabul etsin. Şimdiden video öyle izliyorsunuz da gece izliyorsunuz, iyi sahurlar sizlere. Evet, benim videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma videoyu beğenmeyi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.